Evet, İyilik Yolunda hikayelerinin bu bölümünde Sinop Saraydüzü Uluköy'deyiz. Buradan bir başka köye gideceğiz. Tabii buraya niye geldik? Burada bir kardeşimiz var. M S hastası, kas hastası. Ona akülü araç getirdik. Bağışçılarımızın bize katkı ve destekleriyle kardeşimizin ihtiyacı olan akülü arabayı aldık. Hadi buyurun hep birlikte Erdoğan kardeşimize aracını teslim edelim. Onu mutlu edelim inşallah.
Ben M S hastasıyım. Epilepsi uyumlu M S hastasıyım.
Evet.
İşte bayılma şeylerim de oluyor benim. Atak geçirdikten sonra yürüyemedim. sekiz senedir yürüyemiyorum.
Oo, evet.
Evden dışarı çıkamıyorum.
Evet.
Akülü araba benim için çok iyi oldu.
İnşallah elin ayağın olacak.
Aynen. Elim ayağım oldu. Yani en azından dışarıya çıkabileceğim artık.
Ee, evet. Bağışçılarımız sağ olsun. Size ulaştırılmak üzere talebiniz olan akülü arabanın bağışını yaptılar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Biz de o emaneti gerçek sahibine getirdik.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağlıkla, sıhhatle, kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Evet, inşallah. Amin. Allah razı olsun.
Evet, Sinop Durağan Emirtolu köyündeyiz. Buradan bize yanan bir evle alakalı bilgi gelmişti. Bu yanan evde bir engelli kardeşimizin engelli aracının da yandığı görüntüleri geldi. Hızlı bir şekilde satın almasını gerçekleştireceğimiz aracın bağışı bizlere geldi ve biz de hızlı bir şekilde bu aracı aldık. Biz sana yeni bir araba getirdik.
Sağ ol abi, Allah razı olsun abi.
İnşallah kazasız belasız hayırlı günlerde, iyi günlerde onu kullanırsın.
Amin. Amin inşallah.
Kapıya gelebilir misin? Gel araca bir bakalım beraber.
Yok şey kardeşim kardeşim abi şey yapmayalım ya.
Gel Cemal. Ne? Ne yapacaksın? Ne yapma?
Zahmet ya götür sen.
He? Ya ne zahmeti ya?
Tamam bu yandan.
Ne olacak Cemal? <laughs> Gel.
Senin kullanmış olduğun araba da tamamen yanmış, onun fotoğraflarını da gördük.
Evet doğru. Yandı evet.
Biz de tabii bunu bağışçılarımıza sunduk. Bağışçılarımız da itibar ettiler. Hızlı ve çabuk bir şekilde bu aracı aldık.
Sürmedi. Evet doğru.
Kazasız, belasız, hayırlı, hayırlı ve sağlıklı günlerde kullanmaya nasip etsin.
Amin inşallah abi. Allah razı olsun abi. Deniz fenerine yani.